Herkese merhaba, Aklıma Takıldı'ya hoş geldiniz. Bugün hani böyle peri masallarından fırlamış gibi başlayan ama sonu resmen bir korku filmine dönen bir hayat hikayesini konuşacağız.
Evet, hem de ne hikaye. Çok katmanlı, çok karanlık bir hikaye.
Düşünsenize, podyumların Rus Rapunzel'i olarak tanınan gencecik bir model. Dizlerine kadar uzanan o meşhur masallardaki gibi saçları ve sonra New York'un o devasa beton kulelerinden birinin dokuzuncu katından boşluğa süzülerek son bulan bir yaşam.
Ve ilk bakışta hani şöhretin baskısına dayanamayan genç bir kadının trajik intiharı gibi görünen bu olay, yıllar sonra ortaya çıkan belgelerle öyle bir hal alıyor ki, işin içine dünyanın en kötü şöhretli isimlerinden biri Jeffrey Epstein giriyor.
Sadece o da değil, Moskova merkezli beyin yıkama seanslarıyla bilinen gizemli bir tarikat da var işin içinde.
Aynen öyle. Ve o zaman akıllara tek bir soru takılıyor: güzeller güzeli Rapunzel kuleden atladı mı yoksa aslında itildi mi?
Gelin bu trajedinin katmanlarına birlikte bakalım.
Kesinlikle.
Önce en baştan başlayalım istersen. Bu masal nasıl başladı? Ruslana Korshunova kimdi?
Hikaye Kazakistan'ın Almaty şehrinde başlıyor. Aslında oldukça şey, mütevazı bir başlangıç. Babası Ruslana daha beş yaşındayken vefat etmiş bir Kızıl Ordu subayı, annesi ve abiyle büyüyor.
Hı hı.
Ama Ruslana sıradan bir çocuk değil. Çok zeki. Hatta üstün yetenekli çocuklar için açılan özel bir okula gidiyor. Dört dil konuşuyor. Rusça, İngilizce, Almanca ve Kazakça.
Vay canına, dört dil. Yani sadece güzellik değil, ciddi bir zeka da var.
Kesinlikle parlak bir zekası var.
Ve bu parlaklık birilerinin gözünden kaçmıyor anladığım kadarıyla. Nasıl keşfediliyor?
Tam bir modern zaman masalı gibi aslında. Henüz on beş yaşındayken bir dergideki fotoğrafını Londra'daki çok prestijli bir modellik ajansı görüyor.
Öyle mi?
Evet, Models One ajansı. Ve kelimenin tam anlamıyla peşine düşüyorlar kızın. O andan itibaren de Ruslana'nın hayatı yüz seksen derece değişiyor.
on beş yaşında bir çocuk için bu akıl almaz bir değişim olmalı.
Hem de ne değişim. Bir gün Kazakistan'da okul sırasındayken, ertesi gün kendini bir anda New York, Paris, Milano üçgeninde buluyor.
İnanılmaz.
Moda dünyası da ona anında tapıyor. İngiliz Vogue dergisi onu görür görmez geleceğin en heyecan verici yüzü olarak tanıtıyor.
Oo, çok iddialı.
Çok. Nina Ricci'nin o meşhur parfüm reklamının yüzü oluyor. Vera Wang, Marc Jacobs gibi devler için podyuma çıkıyor. Fransız Elle, Rus Vogue kapakları ve tabii ki o meşhur dizlerine kadar uzanan saçları yüzünden ona Rus Rapunzel lakabını takıyorlar.
Hak edilmiş bir lakap.
Kesinlikle. Çok kısa sürede küresel bir yıldıza dönüşüyor ve milyonlarca dolar kazandığı söyleniyor. Yani dışarıdan bakıldığında bir genç kızın hayal edebileceği her şeye sahip gibi görünüyor.
Gibi görünüyor kısmı önemli sanırım. Çünkü her masalın bir sonu var ve bu masalın sonu çok ani, çok trajik bir şekilde geliyor. Tarih yirmi sekiz Haziran iki bin sekiz, yer Manhattan.
Evet, yirmi birinci yaş gününe sadece birkaç gün kalmış. Manhattan'daki o lüks dairesinin dokuzuncu kat balkonundan düşerek hayatını kaybediyor. Olay yerine gelen polis de evde herhangi bir boğuşma, zorlama izi bulamayınca dosyayı çok hızlı kapatıyor. İntihar.
Ama işte bizim programın adı gibi akla takılan şeyler tam da burada başlıyor. Çünkü ortada bir sürü tuhaflık var. Sanırım ilki ve en tüyler ürpertici olanı da Ruslana'nın saçlarıyla ilgili.
Kesinlikle o meşhur, herkesin hayran olduğu, kariyerinin imzası haline gelmiş saçları.
Evet.
Morg görevlisinin ifadesine göre sanki böyle alelacele ve son derece acemice bir makasla gelişigüzel kesilmiş gibi.
Nasıl yani acemice mi? Profesyonel bir elin değmediği çok belli yani.
Hiç değil. Uçları o kadar düzensiz ve kötü kesilmiş ki. Şimdi durup düşünelim. Hayatına son vermeye karar vermiş bir insan, son anlarında neden en değerli varlığı olan saçlarını böyle bir öfkeyle, böyle kötü bir şekilde kessin ki?
Hiç mantıklı değil. Sanki bir kavga, bir boğuşma anında olmuş gibi bir izlenim veriyor. Ya da bir tür cezalandırma gibi.
Aynen. Çok tuhaf.
Peki ailesi, arkadaşları ne diyor bu duruma? Onlar inanıyor mu intihar olduğuna?
Asla. Annesi Valentina en başından beri, kızım asla intihar etmez diyor. En küçük bir sorunu olsa bile beni arar anlatırdı. Bu ihtimali tamamen reddediyor.
Arkadaşları peki?
Yeni dönmüş ve telefonda konuştuğu bir arkadaşına sevinçten havalarda uçtuğunu, her şeyin harika gittiğini söylemiş.
Gerçekten mi?
Evet, hatta birkaç gün sonraki doğum günü partisi için planları bile hazırmış. Bu, intiharın eşiğindeki bir insanın ruh hali değil.
İşte bu tam bir ikilem. Bir yanda havalarda uçan mutlu bir genç kadın var. Diğer yanda polis raporu. Peki madalyonun diğer yüzünde ne var? Yani onu bu sona itmiş olabilecek bir şeyler yok mu hiç?
Olmaz olur mu? İşte hikayeyi karmaşıklaştıran da bu. Dışarıdan her şey mükemmel görünse de Ruslana'nın kişisel günlüğüne ve sosyal medyadaki paylaşımlarına bakınca iç dünyasında kopan büyük fırtınaları görüyorsun.
Ne gibi şeyler yazmış?
Çok kayboldum, kendimi hiç bulabilecek miyim bilmiyorum. Veya aşk acıtır, kalbim kırık gibi son derece karanlık, umutsuz ifadeler var.
Anlıyorum. Yani o pırıltılı dünyanın, o sahte gülümsemelerin ardında aslında çok derin bir acı çeken kırılgan bir ruh var.
Aynen öyle. Büyük bir yalnızlık ve aidiyet arayışı var.
Peki bu acının kaynağı neydi? Sadece şöhretin getirdiği baskılar mı? Yoksa her şeyi değiştiren o korkunç isme mi geliyoruz şimdi? Hikayenin en sarsıcı kısmı. Ölümünden tam on altı yıl sonra iki bin yirmi dörtte ortaya çıkıyor.
Jeffrey Epstein.
Aynen öyle. iki bin yirmi dörtte Jeffrey Epstein davası ile ilgili mahkeme belgeleri kamuoyuna açıklandığında, binlerce sayfanın arasında küçücük bir detay, bütün bu hikayeyi baştan yazmamızı gerektiren bir bomba gibi patlıyor. Ruslana Korshunova'nın adı.
Ne olarak geçiyor adı? Ne yapmış Epstein'la?
Uçuş kayıtları. Belgeler, Ruslana'nın ölümünden iki yıl önce, Haziran iki bin altıda, yani henüz on sekiz yaşını yeni doldurmuşken,
on sekiz. Çok genç.
Yok. Epstein'ın Lolita Express'i olarak ün salmış özel uçağıyla o meşhur Günah Adası'na, yani Little Saint James'e gittiğini kanıtlıyor.
Olamaz. O ada bildiğimiz gibi Epstein'ın reşit olmayan kızları ve en güçlü arkadaşlarını ağırladığı, korkunç cinsel istismar, şantaj iddialarının tam merkezindeki yer.
Bildiğim bir cehennem çukuru.
İnanılmaz. on sekiz yaşında kariyerinin zirvesine tırmanan gençecik bir kadın o adaya gidiyor. Peki adada tam olarak ne yaşandığına dair somut bir kanıt, bir tanıklık var mı?
İşte işin ilginç yanı bu. Somut, doğrudan bir kanıt yok. Hatta Epstein'ın en bilinen kurbanlarından Virginia Giuffre'ye yıllar sonra Ruslana'nın fotoğrafı gösterildiğinde onu tanımadığını söylüyor.
Hmm.
Ama bu bir şey ifade etmez. O adada o kadar çok insan sirkülasyonu var ki, asıl mesele kanıtın olup olmaması değil. Asıl mesele o atmosfere girmenin bile genç bir kadının ruhunda nasıl onarılmaz bir travma yaratabileceği.
Kesinlikle haklısın. Yani orada bir istismara uğrayıp uğramadığı bile ikinci planda kalıyor. O sömürü ağının bir parçası olduğunu fark etmek bile tek başına bir insanı mahvetmeye yeter.
Kesinlikle. Oraya arkadaşının adasına tatile gidiyorum diye götürülüp aslında neyin döndüğünü anladığında yaşayacağın şoku bir düşün.
Bu bilgi o sadece depresyondaydı ve intihar etti anlatısını tamamen çökertiyor. Aklıma şu soru geliyor. Ruslana o adada ne gördü? Ya da ne yaşadı da bu sır onu iki yıl sonra ölüme götürdü?
Bu milyon dolarlık soru. Belki de asla cevabını öğrenemeyeceğiz. Ama bu ziyaretin onun zaten var olan ruhsal kırılganlığını binlerce kat arttırdığı, dünyaya olan güvenini yok ettiği kesin.
Ve bu travma onu bir başka karanlık yola sürüklüyor sanırım.
Maalesef. Sanki bu Epstein kabusu yetmezmiş gibi hayatına bir de başka bir karanlık yapı daha giriyor.
Nedir o?
Ruslana'nın ölümünden yaklaşık altı ay önce Moskova'da Rose of the World, yani Dünyanın Gülü adında son derece tartışmalı bir kişilik geliştirme grubuna katıldığı ortaya çıkıyor.
Kişilik geliştirme, Bu kulağa ilk başta masum geliyor ama bu öyle bir şey değil sanırım.
Kesinlikle değil. Bu sıradan bir kişisel gelişim kursunun çok ötesinde, tehlikeli bir yapı. Aslında bir tarikat. Yöntemleri ise korkunç.
Nasıl yani?
Üyelerini en kötü anılarını, en derin travmalarını, mesela çocukluk tacizlerini tekrar tekrar yaşamaya ve anlatmaya zorluyorlar. Sürekli olarak bağırıp çağırdıkları, aşağıladıkları son derece sarsıcı seanslar düzenliyorlar.
Bu korkunç, bu resmen psikolojik işkence.
Amaçları da kişinin benliğini ve öz saygısını tamamen yok edip onu grubun liderine bağımlı hale getirmek. Hatta bir gazetecinin gizlice sızdığı bir seansta tecavüz kurbanı bir kadına bunun aslında kendi suçu olduğunu söyledikleri bile belgelenmiş.
İnanılır gibi değil. Peki insanlar neden böyle bir gruba katılıyor?
İşte bu tür yapıların dehası da burada. Önce yoğun bir sevgi ve ilgiyle sizi içeri çekiyorlar. Sen çok özelsin, yaralarını birlikte saracağız diyorlar. Ruslana gibi babasız büyümüş, sevilmeye muhtaç, bir de üstüne Epstein travmasıyla paramparça olmuş biri için bu vaat karşı konulmaz hale geliyor.
Yani yaralarını sarmak için gittiği yer aslında o yaraları daha da derinleştiren bir tuzağa dönüşüyor.
Aynen öyle. Kangren haline getiriyorlar.
Arkadaşları bir değişiklik fark ediyor mu Ruslana'da bu seanslardan sonra?
Hem de nasıl? Seanslardan sonra onun tanınmaz hale geldiğini anlatıyorlar. Eskisinden daha agresif, daha huysuz, sürekli öfkeli biri olup çıkmış.
Eyvah!
Ama işin en tüyler ürpertici, en kan dondurucu yanı şimdi geliyor. Ruslana bu tarikata yalnız katılmıyor. Çok yakın bir arkadaşı, yine kendisi gibi model olan Ukraynalı Anastasia Drozdova ile birlikte gidiyorlar.
Dur bir dakika. Yoksa?
Evet, Anastasia Drozdova da iki bin dokuz yılında, yani Ruslana'dan sadece bir yıl sonra, Kiev'deki dairesinin dokuzuncu katından atlayarak tıpatıp aynı şekilde intihar ediyor.
Olamaz. Bu tesadüf kelimesinin anlamını zorlayan bir durum. Bu bir tesadüf olamaz.
Mümkün değil. Bu bir örüntü. İki genç kadın aynı sektörde, ikisi de başarılı, ikisi de aynı tarikata katılıyor ve ikisi de bir yıl arayla yüksek binalardan atlayarak ölüyor.
Bu, o, Rose of the World isimli yapının bu genç kadınları nasıl bir çöküşe sürüklediğini gösteren en korkunç kanıt.
Kesinlikle. Onları iyileştirme vaadiyle alıp aslında ruhlarını tamamen parçalayıp bir kenara atıyorlar.
Şimdi elimizdeki bu korkunç parçaları birleştirelim. Bir yanda kırılgan bir genç kadın var, diğer yanda onu korkunç bir sömürü ağına çeken Jeffrey Epstein gerçeği ve son olarak bu travmayı iyileştirmek için sığındığı ama onu daha da dibe çeken manipülatif bir tarikat.
Bu noktada teoriler doğal olarak ayrılıyor. Birincisi resmi sonuç, intihar. Bunu destekleyen Ruslana'nın kendi yazdığı notlar var, ruhsal çöküntüsüne dair ipuçları var.
Hı hı.
İkinci teori, Komplo teorisine daha yakın olan cinayet, yani Epstein'ın sırlarını bildiği için öldürülmüş olabileceği. Saçlarının kesilmesi detayı da bu teoriyi güçlendiriyor.
Ama sanırım bir de üçüncü ve en akla yatan senaryo var. Bu iki karanlık gücün birleşerek yarattığı o trajik kokteyl.
Kesinlikle. En muhtemel senaryo bu. Yani Ruslana'nın Epstein adasında yaşadığı olası bir travmanın ardından ruhsal olarak zaten paramparça bir haldeyken Rose of the World gibi avcı bir yapının eline düşmesi.
Ve o tarikat da bu travmayı onu daha da manipüle etmek için bir silah olarak kullandı.
Tam olarak bu. Bu çifte baskıya dayanamamış olabilir. Zaten iki bin yirmi dörtte açıklanan mahkeme belgelerinin kendisi de Ruslana'nın intiharını, tarikatla olan ilişkisini ve Epstein'in adasına yaptığı ziyareti birbiriyle doğrudan ilişkilendiriyor.
Yani bu üç nokta hukuki olarak da birbirine bağlı.
Evet, bağlı.
Ruslana Korshunova'nın hikayesi o pırıltılı masalların dergi kapaklarının ardındaki derin, zifiri karanlığı gözler önüne seriyor. Işıklar söndüğünde geriye aslında sadece evini özleyen, babasız büyümüş, sevilmek isteyen ama sürekli yanlış insanlara güvenen son derece kırılgan bir genç kız kalıyor.
Ve bu trajedinin ardında hala çok sayıda cevapsız soru var. O adada ne oldu? Tarikat seanslarında ona tam olarak ne yapıldı? O son gününde dairesinde yalnız mıydı? Bunları muhtemelen asla bilemeyeceğiz.
Ama Ruslana'nın hikayesi şu rahatsız edici soruyu aklımıza kazıyor. Kamuoyunun gözü önündeki daha nice masal kahramanı, kameralar kapandığında benzer kabusları yaşıyor.
Ve bu avcıların ister özel adaları olan milyarderler olsun, ister zihinleri manipüle eden tarikat liderleri bu kadar uzun süre dokunulmaz kalmalarını sağlayan şey sistemin ta kendisi değil mi? Belki de Rus Rapunzel küleden kurtulamadı çünkü asıl hapishane o kule değil, içinde yaşadığı dünyanın ta kendisiydi.